Baba geldi. Efendim?
Bakayım. Bakayım yayın aç.
Ha. Baba YouTube'ı da alsın ya. YouTube'a yazsın baba. İşte internetimiz bok gibiyse bileğe götten bu arada. Everle bakayım bilek gördüğün her yerden.
Ya, dur tamam.
Şuradan videoları şey yap.
Desktop var.
He biliyorum, o her zaman oluyor, onun ismini düzeltemiyorum ben, sonradan düzeltebiliyorum.
Adı
Benim bir tık internetim kötü gibi ya. Ne diyorsun? 50 ping.
bilmem. Sen niye hep thumbnail'da her şeyi aynı koyuyorsun?
Ben onu tam ne galiba YouTube öyle olduğu için öyle oluyor. Ben şey yapmıyorum, YouTube profil resmim büyük ihtimalle olduğu için. Benim tek benim böyle bir fotoğrafım var ha bu köpekle.
Ha senin mi?
Ha.
Ondan mı koydun?
Hı. Ne yazayım? Başta ne yazayım? Son oyuncu Titanium Duello PP.
Bilmem. Titanium.
Discord'da da atayım, bana şunu yazmasınlar. Benim Discord geçsene.
Tamam.
Özel oda geç.
Kurucu odasına
Bir de biz hangi odalara takılıyoruz? Hep niye oraya geçiyorsun?
Wolf Team. Wolf Team çıkıyor.
Deli misin?
İyi tamam.
Ben köpek fotoğrafını sevdim.
Lan Mavege yazmış.
Baba yayın açtı ya. Halletti her şeyi. Ben inşallah hesabı şey açmışımdır. Remini falan düzgün açmışımdır.
Ben yayını izliyorum. Şu an çok iyi bence.
İsmi falan düzelmiş mi?
Yok bir dakika yenili
F5 at oğlum. F5 atmadan.
düzelmiş.
Hı. Evet at.
Atıyorum.
Ege'nin Discord'unda at.
Bakın.
Geldi baba.
Baba yayın açtı Deniz. Come back. Deniz come back. Baba come back.
Var.
Deniz, titanyum gel.
Ha, kanka yatacağım birazdan ya.
Saat 9 mu ne 10 mu ne lan?
Uykum var.
Deniz ne yapıyor seni evde çalıştırıyorlar mı? Dövüyorlar mı seni evde?
Uykum dışarı çıktı.
Bilek parasana. Ben de dışarı çıktım, ben de yeni geldim.
Tamam. Bekle oyuna gel. Oyun almıyor Deniz.
Ha?
Bilek sana bayağı para var değil mi? Sen gökyüzü satmışsın en son.
Yok.
Nasıl yok lan?
Bitti o. Aç kalan baya gitti.
Nasıl bit?
Sana 200K falan at.
Aynen. He, 1 M 100K'dan 200K atınca mı batıyor Bilek?
Ama şimdi şöyle düşün.
Yap.
Her vs 2 inç falan yersen biz bayağı vs
Sen her VS'de ölüyorsun o zaman. Her VS'de ölüyorsun kanka. Hiç adam kesiyorsun gel falan gelmiyor galiba.
ölmüyor.
Ben buna yeti derim ya.
Oğlum bu niye beyaz olmuş lan buralar?
Artık öyle.
Öyle değil oğlum. Benim telefon şarjı bitti ya. Dur neyse az sonra alırım. Chat'i okurum da şu an okuyamam chat'i.
Kimse yok.
Para at para. Evvel attın mı Bilek?
Evet.
Ege'nin Discord'una.
Evet.
Evet tamam.
Mega'nın derisini de.
Lan 13 tane ağım var. Fakirlikten aa. Aa lan burada varmış ha, çok iyi.
Tüm paramı atıyorum. Ben de zaten madenlerim var. Satınca para gelir bana.
Şu makro bozulmuş ya. Düzeldi mi? Evet. Aa ben şey ayarındayım lan. Skyblock. Neyse. Bence hiç vurmayacak ama.
Bence de.
Ama şu an burada da adam gibi ayarım yok ki. Fix yemiştir. Lagım var ya of.
Şöyle dalacak gibi hissediyorum ya. Uf, lagım var ve hiçbir eğitim işlemeyecek. Çok güzel. Yani. Aynen başla direkt değil mi? Seni bir daha falan salmayacağım ben. Ya of.
Kim?
Kan lagı kes ya. Bu ne? Pot mot atıyorum düşmüyor.
Pingin var.
İki kalbim var hala canım dolmuyor. Çocuğu salmayacağım kanka. Çocuğu sal diyor, kenardayım direkt başlıyor.
Pingin var.
Sıkıntılı galiba. Ne yapıyorsun diyor, mala bak ya. Neyse. Ağın içinden geç kanka. Oğlum. Aynen ya, laga bak. Siktir git orospu evladı.
Kestin.
He, lag'dan.